Salam, kanalimya gadirli izarlaylary, Ireni, kanalimize hov geldiyiz. Barya bakta muni gizlin saklasada, hakyat S Y K D'ye. Ol ve Amurksel. Baltoğunda. Ehli vikmejiklikler menia habarlarında. Dovam etmezden ozal. Kanalyma azilmagi, habarnamaları ijaledirmegi ve halamak damesini attan yıkarma. N S B R A. Tarih dinsinde K P'den birim yayamyalara irlen. Barya bakta ve Murksel hakta tezelikler var. Mehur. J B T ayında Van kerlerini S Y R L'ye. Sosyal medya azgıları bilen buladiyardı. Hemmeler bilesi gelici, Barya ve Amur gatnayklarlar gizlin saklar miyajda. Hakikattanam bile. Telli aklamalara garamazdan hakyat seykanaly. Barya bakta yahsi durmayını uzak vaklap gizlin saklamaga sinan yasada. Paparazzi tarafından dirilen suratlar hemmesini A D'ye. Kuplar yal, gatnayklarlar puktalandirip, halka sessiz habar iberip. Ka bal toğuna baladilar. Hatta bal aynı erini salamak hem. Uzak vaklap bedellerde ara alnıp maslahatlaylar. Deazi eksotik adada geiren romantiki ginleri rakalya baktini ağır. Amurkseli azintki L G R'ye, barya baktağa bolan sevgisini diyen Ali Gerikes. Kisi kenarda elvak R P H'da G N amagnayna toma ediler. Sosyal medyada aradilan suratlar, yizarlaanları arasında uli giziklanma değeretti ve Rakalya gizlin saklamak ingati K P Sinanyanniklarını gerkezdi. Magazine urnallar, esasanan barya baktaya. Yahsi durmayını uzak vaklap gizlin saklamak inednin tagallaları ve hakikatya indip zeykandigi. Varada tesvirlerden dolu. Balayni pursatları. Kino sahnesi ali bolup gene romantikayn ve akingi ağır. Kupler yal. Yazarlanlarını abhe astında saklap, vaktal vaktal sosyal ulgamlara ovnuk maglumatları goarlar. Alelede bolsa, bu gezek. Suratlar ve atlarya hasapları oları gatnaklarlar tasdikladı. Magazine urnalya tescir ileri. Barya bilen Amurya bu hareketini. Gatnaklarlar gizlin saklamagi makul bin meturlarya zebez bolan K N ilikleri. Ene bir gezek gerekezdigini bellediler. Bu romantiki gatnaik iki taraf inem birleşik nokadi hasaplanar. Gatnayklarlar gelendir ve muadaklarından uli giziklanma değeredir. Barya bakta ve Amurksel bu aratin pursatları gizlin saklamaga sinanyan hem bolsalar. Ayırsoy baktini ve sevgisini gizlemegiya memkin dildigini ene bir gezek subut ettiler. Hamizdki ginlerde.
Rakalya bal ay barada vik mejik azgılarya uzak vaklap agiklak etmegine garaylar. Vankerler. Sosyal ulgamdaki tesirleri bilen Rakalya baktini palamaga sinan yağarlar. Barya ve Amurya gegaldiri bal ay kepeylikleyin habar beria seridelerinde gizgalay tema bolar ve Mehur Rakalya gatnaygi erteki sevgi hekasi he.